Merhabalar, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim üyesi olan ve aynı zamanda Avrupa Çalışmaları Merkezi Direktörü Profesör Doktor Atilla Eralp bugün söyleşi konuğumuz. Kendisiyle uluslararası ortamdaki sıcak gelişmeleri, bu gelişmelerin Türkiye'ye etkilerini ve Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci üzerine değerli görüşlerini alacağız. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Dünya önemli bir çalkantı içinde, siyasi gelişmelerin yanı sıra iktisadi bir kriz de yaşanmakta. Uluslararası platformdaki bu gelişmelere yönelik neler düşünüyorsunuz?
Sizin de çok yerinde belirttiğiniz gibi çok önemli bir değişim süreci yaşanıyor uluslararası ortamda. Hatta bazılarının belirttiği gibi bir türbülans söz konusu. Uluslararası sistem Soğuk Savaş döneminde iki kutuplu bir sistemdi. Sovyetler Birliği ile Amerika arasında büyük bir çekişme vardı. Sonra e, uluslararası sistemde tek kutuplu bir ortama girildi. Son beş on yıldır çok kutuplu bir yapı söz konusu uluslararası sistemde. Çok kutuplu yapılar uluslararası sistemde zor yapılardır. Çünkü çok kutuplu yapılarda büyük zıtlıklar, mücadeleler, güç mücadeleleri olur. Geçmişe bakarsak mesela on dokuzuncu yüzyıl çok kutuplu bir yapıydı ve büyük güç mücadeleleri içinde geçmişti. yirminci yüzyılın başları öyleydi. Sonradan e, uluslararası sistem daha istikrara kavuştu. Fakat şimdi yaşadığımız dönemde özellikle ekonomik krizin de tabii ki artmasıyla uluslararası ortamda büyük gerilimler var. Bu gerilimler içinde de güç mücadeleleri artıyor, büyük mücadeleler artıyor, çalkantılar artıyor ve iki yöneliş söz konusu baktığımız zaman, ya bu çok kutuplu yapı bir anlamda daha çok taraflı, kurumsallaşmanın olduğu, işbirliğinin olduğu bir yapıya doğru gidecek veyahut da biraz evvel belirttiğim gibi mücadelelerin arttığı ve temel çelişkilerin ortaya çıktığı, güç mücadelelerinin özellikle ön planda olduğu bir yapıya doğru gidecek. Bunun mücadelesi söz konusu. Aynı zamanda baktığımızda uluslararası ortama batı merkezli olmaktan çıkıyor. Bu da çok önemli bir gelişme. Ee, önemli bazı güçler yükseliyor. Çin gibi, Hindistan gibi, hatta Brezilya gibi iktisadi olarak bunlar güç kazanıyor. O yüzden de ilk defa belki uzun dönemdir e, uluslararası sistem Batı'nın ağırlıklı olmadığı bir ortama doğru ilerliyor.
Evet.
Bu, bu açıdan da baktığımızda tabii, çok önemli değişiklikler bunlar. Çünkü işin içinde iktisadi değişiklikler, önemli iktisadi değişiklikler söz konusu ama bunlar siyasi değişikliklere yeteri kadar yansımıyor. Uluslararası kurumsallaşmaya baktığımız zaman bugün Birleşmiş Milletler'in halen Batı merkezli yapılar tarafından idare edildiğini neredeyse, Uluslararası Para Fonu'nun öyle olduğunu, Dünya Bankası'nın öyle olduğunu gözlemek mümkün.
Bu çerçevede de uluslararası iktisadi gelişmelerle siyasi gelişmeler arasında da tam bir uyum yok. Böyle uyumun olmadığı durumlarda tabii daha da büyük gerginlikler olur. Şu anda baktığınız zaman zaten Birleşmiş Milletler'de olsun, uluslararası kurumlarda olsun bu güç mücadelelerini gözlemek mümkün ve Hindistan gibi, hatta yani Brezilya gibi güçler daha fazla temsil edilmek istiyorlar haklı olarak hı hı. Uluslararası sistemde. I M F'de de böyle mücadeleler var. Dünya Bankası'nda da, başka yerlerde de. Bu açıdan e, tabii uluslararası kriz de aynı zamanda Batı'nın ağırlığını azaltıyor. Çünkü Batı daha büyük bir iktisadi e, bunalım içinde. Biraz evvel belirttiğim gibi Çin, Hindistan gibi güçlerin ağırlığı artıyor iktisadi kriz ortamında. Dünya yeniden şekilleniyor esasında.
Evet, uluslararası ortamı etkileyen yine çok önemli bölgesel gelişmeler de söz konusu. Özellikle Orta Doğu ve Akdeniz'deki gelişmeler için neler söyleyebilirsiniz?
Bu değişim sürecine baktığımız zaman önemli bir değişimin de bölgesel sorunların uluslararası sistemde ağırlığının artması şeklinde belki söyleyebiliriz. İkincisi de bölgesel sorunların ağırlığının artmasıyla birlikte bölgesel güçlerin de önemi artıyor. Yine bir karşılaştırma yaparsak mesela bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz seksenler arasında daha ziyade iki kutuplu sistemde bölgesel güçler o, o kutuplara bağımlı olarak çalışıyordu. Şimdi tabii bu içinde bulunduğumuz çok kutuplu sisteme baktığımızda bölgesel güçlerin kutuplardan ayrıldığını, neredeyse yavaş yavaş kendilerine has bir özellik kazandığını gözlemek mümkün. Bunu mesela Latin Amerika'ya baktığımız zaman Brezilya'nın durumunda görüyoruz. Asya'ya baktığımız zaman başka Hindistan gibi güçlerin konumunda görüyoruz. Orta Doğu'da da böyle değişiklikler var. Son dönemin en çok dikkat çeken bölgesi Orta Doğu bölgesi. Hatta yani bazılarının belirttiğine göre yirmi birinci yüzyılın en önemli bölgesi, yani zaten bölgesel sorunlar önem kazanacak yirminci yüzyılda ama en önemli bölgesi Orta Doğu bölgesi. Oradaki değişiklikler olacak. Orta Doğu bölgesi petrol açısından önemliydi zaten geçtiğimiz dönemde de. Fakat içinde yaşadığımız ortama baktığımız zaman Orta Doğu ve Akdeniz bölgesinin aynı zamanda siyasi değişiklikler açısından da öneminin arttığı. Sadece iktisadi petrol açısından değil, e, siyasi açıdan da öneminin arttığı e, bir dönem söz konusu. Çünkü Orta Doğu bölgesi uzun zamandır daha ziyade otoriter rejimlerle yönetiliyordu. Şimdi otoriter rejimlerin çatırdadığını adeta, hatta bazen Arap Baharı dediği şeklinde nitelendirdiği bir döneme giriliyor. Ee, özgürlük isteklerinin arttığı ve aynı zamanda da çok önemli bir şekilde Orta Doğu bölgesinde de teknolojinin çok önem kazandığı, teknolojik ağların, iletişimin ağırlık kazandığı, bireylerin önem kazandığı. Kimse inanmazdı. Şöyle bir geçmişten bakarsak Orta Doğu bölgesinde gençler bir araya gelecek, birbirleriyle iletişim ağları kuracaklar ve oradan özgürlük alanını genişletmek için büyük ayaklanmalara girişecekler. Bunu on on beş yıl önce uluslararası ilişkiler uzmanlarına bile sorsanız belki de inanmayacakları bir senaryoydu ama büyük değişiklikler var. Özellikle teknolojinin etkisiyle.
Evet, sosyal medya da etkiledi galiba, değil mi?
Sosyal medya çok etkiliyor, sosyal ağlar etkiliyor. Uluslararası ilişkilerde çok önemli bir değişiklik, e, sosyal medyanın ağırlığının artması ve iletişimin ağırlığının artması. Bunlar uluslararası ilişkilerde çok çalışılmış konular değildi.
Çok yeni.
Uluslararası ilişkiler daha ziyade devlet merkezli olarak çalışılırdı. Bunlar çok yeni gelişmeler ve etkiliyorlar yani değişim.
Tetiklediğine katılıyorsunuz değil mi siz de? Yani sosyal medya sonuçta direkt haberleri herkese yayılması çok kolaylaştı artık. Birazcık da sanki olayları da tetikledi diye düşünüyorum ama.
Tetikliyor, tetikliyor çünkü paylaşılıyor çok hızlı bir şekilde, haberleşiliyor ve e, ve ağların genişlemesine neden oluyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi zaten baktığınız zaman birçok siyasi harekette sosyal ağların önemi ortaya çıkıyor. Bu sosyal ağları da e, sosyal medya tetikliyor.
Hı hı. Peki uluslararası ve bölgesel gelişmeler çok sıcak bir şekilde devam ediyor. O zaman Türkiye'nin dış politikası nereye doğru gidiyor sizce?
Türkiye'de birçok ülke gibi bu değişikliklerden etkileniyor.
Hı.
Yani Türkiye belki bu değişim sürecine biraz geç başladı. Çünkü Türkiye Soğuk Savaş dönemini çok yoğun yaşamış bir ülke. İki kutuplu dünyanın çok kritik bir ülkesiydi. O dönemi çok yoğun yaşadığı için daha sonraki ortama girmekte biraz zorlandı. Fakat son on yıldır Türkiye'de çok merkezli diyelim değişen uluslararası sistemin etkisi altında çok kutupluluğa gidilirken Türkiye'de bu yöneliş içinde daha çok yönlü bir dış politikaya doğru gitmeye çalışıyor. Batı'nın biraz evvel belirttiğim gibi Batı merkezli dünyadan çıkılırken Türkiye'nin de komşularıyla ilişkileri çok arttı. Son on yıla baktığımız zaman komşularla iktisadi olarak, sosyal olarak, siyasi olarak yoğun ilişkilerin olduğunu görüyoruz. Soğuk Savaş döneminde Türkiye komşularından kopuktu kutuplaşmanın da etkisiyle. Komşularını tanımıyordu hatta neredeyse. Biz uluslararası ilişkiler bölümlerinde mesela e, e, Rusya üzerine dersler pek veremiyorduk. Rusya neredeyse bizden kopuk olarak. Hatta Arap dünyası bile, çünkü Arap dünyasında çoğu Sovyetler Birliği'nin etkisi altındaydı. Daha Batı merkezli bir eğitim söz konusuydu. İktisadi ve siyasi ilişkiler de bu çerçevedeydi. Şimdi tabii uzun bir zamandır böyle değil. Hatta denilebilir ki bu Özal döneminde başladı. Özal'ın e, çevreye yönelmesiyle sonra İsmail Cem'in Dışişleri Bakanlığı'nda devam etti. Bu dönemde de daha da artmış vaziyette. Türkiye'nin yakın komşularına yoğun bir şekilde yönelişi söz konusu. İşin içinde iktisadi olarak büyük bir yöneliş var. Baktığımız zaman Türkiye'nin ticareti son yirmi yılda bölgesindeki ülkelerle otuz misli artmış durumda. İnanılmaz bir rakam ticaret açısından. Sadece ticaret değil, işin içinde sermaye hareketleri var. Türkiye'nin iş adamları bölgesinin bölgesindeki değişik ülkelerde büyük yatırımlara girmiş durumdalar. Vize kolaylıkları sağlandı. Bunun çerçevesinde e, sosyal hareketlilik var. Ve böylece e, Türkiye çevresini keşfediyor. Tabii bunu yaparken, bu çevresini keşfederken aynı zamanda Batı ile ilişkilerini de uyum içinde yürütmesi lazım. Son zamanlarda özellikle Avrupa Birliği ile ama Amerika Birleşik Devletleri ile de sıkıntılı hı hı. ilişkiler söz konusu. E bunları gidermek lazım. Çok yönlü politikada da muhakkak kuvvetli çıpalar lazım.
Acaba Türkiye'nin bu süreçte Avrupa Birliği süreci hangi aşamada? Bu tıkanma aşılabilecek mi ve Avrupa Birliği sürecinde Türkiye nereye gidiyor sizce?
Çok güzel belirttiniz. Yani en zor ilişkiler şu anda Avrupa Birliği ile görülüyor. Avrupa Birliği ile uzun yıllardır inişli çıkışlı ilişkilerimiz olmuştur. Çok uzun döneme yayılan ilişkiler. Bazen iyi olmuştur, bazen kötü olmuştur. Şu anda tabii zor bir dönem yaşıyoruz. Bunun bence talihsiz tarafı da Türkiye müzakereleri yürütürken Avrupa Birliği ile böyle zor bir döneme girilmiş olması. Genellikle müzakereler başladıktan sonra ilişkiler daha iyiye gider. Bir karşılaştırma yaparsak başka ülkelerle müzakerelerin başlamasıyla ilişkilerin olumlu bir yöne doğru ilerlediğini gözleriz. Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileri böyle olmadı. Bunun da nedeni tabii Avrupa Birliği'nde son dönemde yaşanan büyük çalkantı. Onlar da kendi içlerinde büyük sorunlarla karşı karşıya kaldılar.
Kendi içlerinde çok sıkıntı yaşadı.
Kurumsallaşmayı yeteri kadar yapamadılar. Kurumsal meselelerde tıkanıklık oldu. Sonra ekonomik kriz e, tabii ki çok peşi sıra ekonomik kriz çok etkiledi Avrupa'yı.
Peşi sıra. Evet.
Belki birçok yerden daha fazla etkiledi. E, bunun sonucunda genişleme ile ilgili, Avrupa Birliği'nin genişleme politikası ile ilgili eleştiriler arttı Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği'nin birçok ülkesinde sağ kayış söz konusu oldu. Sağ partiler güç kazandı. Hatta yani İskandinav ülkelerindeki genel, geleneksel olarak daha ılımlı çizgilerin olduğu, sosyal demokrat çizgilerin olduğu yerlerde bile e, sağ kay, kayış söz konusu oldu. Geçenlerde mesela Finlandiya'da Gerçek Finliler Partisi oldukça seçimlerden başarılı çıktı. Olabilecek bir şey değil yani. Ve Gerçek Finliler Partisi'nin programına baktığınız zaman Avrupa Birliği karşıtı bir program gözlemek mümkün. İsveç'te de aynı gelişmeler oldu. Hollanda'da da. Tabii Avrupa Birliği'nde büyük tartışmalar var. Bu krizin de etkisiyle Bazı partiler, özellikle sağa dönük partiler Avrupa Birliği'nin içe kapanmasını, korumacı olmasını, hatta etrafında belli duvarlar inşa etmesini, dışarıdan göçün engellenmesini savunuyorlar. Ama öbür yandan da Avrupa Birliği'nin dışarıya açılmasını isteyen görüşler de var. Ve bu iki görüş çarpışıyor. Şu anda belki birinci görüş daha ağırlıklı, korumacı eğilim, muhafazakar eğilim daha ağırlıklı ama öbür yandan da diğer eğilimde güçleniyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine bu tartışmalar içinde bakarsak şu anda daha korumacı eğilim hakim olduğu için Avrupa Birliği'nde ve daha muhafazakar, daha sağa dönük çizgiler hakim olduğu için bu çizgiler Avrupa Birliği'nde Türkiye'yi dışlamayı savunuyorlar. Ne yazık ki ve bu açıdan da baktığımızda işte Almanya'da özellikle Hristiyan demokratlar ve Fransa'da daha sağa yakın iktidarlar Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üye olmasını istemeyen bir çizgi içindeler ve ayrıcalıklı ortaklık gibi farklı stratejiler savunuyorlar. Bu tabii önemli tartışmalar yaratıyor bu süreçte ve tıkanmaya doğru süreci götürüyor. Ve Kıbrıs sorununda yarattığı etkiyle Türkiye'nin müzakereleri neredeyse Avrupa Birliği ile müzakere tıkanmış durumda. Ancak üç başlıkta müzakere sürdürülüyor. Son döneme baktığınızda Belçika dönem başkanlığında hiçbir fasıl açılamadı. Şimdi Macaristan dönem başkanlığı var Avrupa Birliği'nde. Yine büyük sorunlar var. Belki hiçbir fasıl açılamayacak. Ama öbür yandan da biraz evvel belirttiğimiz büyük gelişmelerin etkisiyle bölgesel sorunlar Akdeniz'de, Orta Doğu'da ve uluslararası sistemdeki önemli çalkantılar ve burada dış politika konularının ağırlık kazanmasıyla Türkiye'nin de önemi dış politika açısından ortaya çıkıyor ve Avrupa Birliği'nde e, Türkiye ile dış politika alanında yakın ilişki kurulmasını savunan görüşler ortaya çıkıyor. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri büyük bir tıkanıklık içinde. Burada aşmanın yollarından birisi dış politika alanı olabilir. Dış politika alanı bölgesel gelişmelerin, uluslararası sistemdeki gelişmelerin etkisiyle önemini artırıyor. Avrupa Birliği'nin Lizbon Anlaşması'na da baktığınız zaman şu anda işlerlikte olan Lizbon Anlaşması'nda da dış politika alanına çok önem veriliyor ve dış politika alanında yeni kurumsallaşma söz konusu Avrupa Birliği içinde. Krizden dolayı biraz gecikmiş vaziyette bu kurumsallaşma ama önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'nin dış politika alanında daha fazla kurumsallaştığını gözleyeceğiz. Bu alan çerçevesinde Türkiye ile işbirliği artabilir. Müzakereler yapılıyor şu anda nasıl bir işbirliği modeli oluşturulsun şeklinde. Eğer bu alanda işbirliği oluşursa bu şu anki tıkanan müzakere sürecini canlandırmak açısından faydalı olabilir. Ee, biraz evvel de belirttiğim gibi müzakere süreci tıkanmış vaziyette. Üç başlıkta görüşmeler sürdürülüyor. Ama bunlarda e, Fazla da bir müzakere yapılamıyor çünkü işte mesela Belçika dönem başkanlığına baktığımız zaman rekabet faslı gündemde olan açılamadı. Son ana kadar müzakereler devam etti ama Belçika dönem başkanlığında e, bu çerçevedeki e, müzakereler tıkandı. Şimdi rekabet faslı ile ilgili olarak Macaristan dönem başkanlığında müzakereler sürdürülüyor ama Macaristan dönem başkanlığında da e, bu gözleyeceğiz bakalım açılabilecek mi? Çünkü geriye kalan fasıllara baktığınız zaman bunların hepsi çok zor fasıllar. Esasında bunlar genellikle diğer müzakerelerde hep sona kalmış fasıllar ama Türkiye'nin Kıbrıs meselesinden dolayı müzakereleri tıkandığı için şu anda müzakereler en zor fasıllarda sürdürülüyor. Diğer yandan da ilişkide güven sarsıldığı için e, Türkiye'de bu alanlarda ev ödevlerini yeteri kadar yapmıyor. Yapmadığı için de tıkanmış vaziyette. Bu çerçevede baktığımızda dış politika alanındaki açılım Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerindeki müzakereleri tekrar canlandırabilir. Diğer bir alan son zamanlarda vize çerçevesinde, tabii vize konusu çok hassas bir konudur Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde. Vize konusunda Avrupa Birliği Türkiye'ye bazı kolaylıklar sağlamak üzerine çalışmalar yapıyor. Eğer bu alanda gel- gelişme olursa, e, sınırlı da olsa vize kolaylıkları sağlanırsa Türkiye'nin Türkiye'de Avrupa Birliği'ne diyelim ki olumsuz bakışı e, etkileyebilir ve daha olumlu bir yönelişin ortaya çıkmasını sağlayabilir. Bu iki konunun önümüzdeki dönem açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dış politika alanı ve vize e, konusu. E, bunlarda gelişmeler olursa o zaman tabii biraz zamanı beklemek lazım. E, e, Avrupa'daki e, diyelim ortamın değişmesini, Avrupa'da çünkü dönem dönem sağ muhafazakar partiler iktidara gelir. Zaman zaman daha sol sosyal demokrat e, partiler iktidara gelir. E, sol ve sosyal demokrat e, partiler Avrupalılığı e, temelde siyasi ve ekonomik değerler etrafında tanımlar. E, öbürleri ise daha kültürel dini değerler etrafında tanımlar. E, kültürel dini değerler etrafında Avrupalılık tanımlandığı zaman Türkiye'nin dışlanması söz konusu oluyor. Şimdi böyle bir ortam yaşıyoruz şu anda ama bu ortam değişebilir. Bu ortamda Türkiye'nin işte dış politika alanında ilişkilerini artırarak, müzakerelerde de ev ödevini yaparak, aynı zamanda da siyasi reform sürecine ağırlık vererek, çünkü şu andaki siyasi reform süreci de tıkanmış vaziyette. Türkiye bir seçim ortamında, tabii seçimlerden sonra anayasa tartışmaları olacak. Bu anayasa tartışmalarında e, Avrupa Birliği kriterlerine uyum son derece önemli. Onların e, ön plana çıkması ve eğer ön plana çıkarsa siyasi reform çizgisi tekrar canlandırılırsa ve ev ödevleri zamanında yapılırsa o zaman zaman içinde Avrupa Birliği ile bu olumsuzluklar giderilebilir. Çünkü özellikle bölgemizdeki Akdeniz bölgesindeki, Orta Doğu bölgesindeki değişim Türkiye'nin önemini çok artırıyor uluslararası sistemde, bölgesel ortamda. Bundan böyle bir potansiyel var. Bunu bundan yararlanarak ilişkileri artırmak lazım. Hem bölgesinde artırmak lazım, hem batıda artırmak lazım. Türkiye'nin potansiyelini daha iyi kullanmanın ortamına giriyoruz.
Değerli bilgilerinizi ve görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu sayenizde.
Çok teşekkürler.